Bu çok güzel Tommy. Dalmasını da sağlayabilir misin?
Elbette, şunu izle.
Ah, sıcak bir banyo ve iyi bir kitaptan daha rahatlatıcı ne olabilir?
Bir de ben deneyeyim Tommy.
Tamam ama kontrol kolunu çok nazik kullanmalısın.
Aa, bu kırıldı.
Sana dikkatli olmanı söylemiştim.
Ah, hayır.
Merhaba Bay Wilson. Tommy uçağını geri alabilir mi?
İşte bir dahaki sefere tekerlek yerine duba takın buna.
Aa, Bay Wilson, onu tamamen ıslatmışsınız.
O zaman ödeştik. Kütüphaneden aldığım kitaba ne olduğuna bakar mısın?
Daha dikkatli olmalısınız Bay Wilson. O kitap bir kamu malı.
Evet, işte bunda çok haklısın. Ve neler olduğunu anlatmak için sen de benimle kütüphaneye geliyorsun. Sakın unutmayın, alçak sesle konuşmalısınız. Burası bir kütüphane, park değil, tamam mı?
O aradaki farkı biliyorum. Oyun parkında böyle konuşursun. Koşucuyu yakalayın!
Sana alçak sesle konuş demiştim.
Şşt! Bayım, size hatırlatmak zorundayım. Burası bir kütüphane, oyun parkı değil, tamam mı?
Bunu biliyorum. Buraya bir kitap için gelmiştim. Bu çocuklar onu mahvetti.
Çocuklar mı? Hangi çocuklar?
Bu haylaz çocuklar da nereye kayboldu? Affedersiniz, ben hemen dönerim.
Bahse girerim burada dünyadaki bütün kitaplardan vardır.
Bir de şuna bak. Gerçek uçaklar hakkında. Belki de onu oradan alabilirim. İşte aldım. Aa!
Nerede bu çocuklar? Oh!
Demek yine sizsiniz. Sizi uyarıyorum. Daha fazla rahatsızlık verirseniz gitmenizi istemem gerekecek.
Ah.
Şu kitap diğerinden daha iyi olmalı. Daha yüksekte duruyor.
Onu nasıl alacağımızı biliyorum. Bak ne buldum. Atla hadi Tove.
Wow! Bu harika.
Ah, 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 ah.
Bu kadar yeter. Bir güvenlik görevlisi çağıracağım. Güvenlik, burada gerçek bir baş belası var.
Kütüphanenin bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum.
Ben de öyle. Aa!
Aa!
Aa! Aa! Aa, uçak çalışmaya başladı.
Ya.
Bu kadar yeter. Bayım, hemen burayı terk edin.
Ama ama siz anlamıyorsunuz.
İşte buradasınız Bay Wilson. Bayana onun kitabını küvette nasıl ıslattığınızı anlattınız mı?
Bu bizim kitabımız mı? Bunun için gerçekten çok para ödeyeceksiniz.
Lütfen açıklayabilirim mi?
Merak etmeyin bayan. Nasıl düzelteceğimizi biliyorum. Bu vantilatör onu kurutacaktır. Aa!
Aa, ne karmaşa.
İşte orada. Bu o. İşte kitaplara zarar vererek dolaşan deli adam o.
Ha, demek öyle ha.
Bütün bunlar benim başıma nasıl geliyor?
O kağıt nedir Bay Wilson?
Bu bir mahkeme davetiyesi. Hapishanede haftalarca kalabileceğim anlamına geliyor, hatta aylarca. Ve biliyor musun Deniz, bunu dört gözle bekliyordum.
Hey, ona bir bakabilir miyim? O...
Hayır. Ne yaptığına bakar mısın?
Aa, yazılar tamamen kaybolmuş. Ama siz merak etmeyin Bay Wilson. Ben gidip size yeni bir tane alırım.
Hayır Deniz, hayır. Geri dön. Deniz!
Garajın temizliğine yardım için gönüllü olmanız çok hoş çocuklar.
Tabii ki baba, çok seviyoruz.
Evet, seviyoruz Bay Mitchell.
Hey, ben her yerde bunu arıyordum. Hadi Jay, birebir gidelim.
Sen başla.
Bana bu hurdalığı temizlemek için yardım edeceksiniz sanıyordum.
Ediyoruz ama önce bu basketbol topunun tamamen eskimesini sağlamalıyız.
Merak etmeyin Bay Mitchell. Ben yardım ederim.
Ee, teşekkür ederim Margaret.
Bulduğum şu atlama ipiyle oynamayı bitirir bitirmez Bay Mitchell.
Pekala Ralph. En azından senin yardımına güvenebileceğimi biliyorum. Ralph. Neredesin dostum? Oh. İnsanın en iyi dostu. Hı.
Hey bakın, Ralph ne bulmuş?
İçinde ne var merak ettim.
Bunu öğrenmenin bir tek yolu var. Aa! Üzerinde bir kafatası var.
Bu bir korsan hazinesi haritası.
Bu ses de nereden çıktı böyle?
Aa, bilmiyorum. Aa, ama umarım hemen yok olur.
Umarım belediye bu korkunç duman konusunda hemen bir şeyler yapar.
Bakın, bazı garip ışıklar var.
Işıklar, ayaklarım. Bunlar dev ejderhanın gözleri olmalı.
Ya gözleri bozulmuş olmalı. Bu bir korsan gemisine benziyor.
Şey, benim gözlüklerim de var. Ve bu bir korsan gemisi. Ve bu da korsan gemisinin kaptanı. Aa!
Gelin sevgili çocuklarım. İşte onlar. Kaptan Kızıl Sakal. Ama sizi uyarmalıyım. Gemide kadın olması sadece uğursuzluk getirir.
Uğursuzluk, uğursuzluk.
Kes sesini seni pireli tüy torbası. Yoksa seni gebertip içini doldururum. Pekala. O hanginizde sizi deniz kestanesi?
Ne hangimizde?
Harita. Sizi köpek balıklarına atmadan önce onu bana verin.
Bu blokta hiç köpek balığı yoktur.
Yok mu? Peki bunlara ne diyorsun?
İşte kapı komşularımız.
Ama bu imkansız.
Bir hayalet gemide her şey mümkündür.
Ha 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 ha. Hayalet gemi.
Sabrımı taşırıyor ama. Şimdi o harita hanginizde söyleyin.
Eminim bundadır kaptanım. Yeni bir çeşit dünya küresine benziyor.
Aha, onu bana ver.
İşte yakala.
Hadi hemen gidelim buradan.
Çocuklar kaçıyor, çocuklar kaçıyor.
Aa!
Aha, en sonunda benim Kaptan Michel'in kayıp hazinesi. iki yüz yıl boyunca yedi denizi aradım ve sonunda onu buldum.
Hazineyi buluncaya kadar hepiniz burada kalacak ve bütün gün çalışacaksınız. Duydunuz mu beni? Pekala sen. Onları parlayıncaya kadar fırçala bakalım.
Ben pencere temizlemem.
Onlar pencere değil, onlar lomboz.
Ya temizlersin ya da uçarsın.
Aa, lombozlar mı? Bu farklı tabii. Ben lomboz temizlemeye bayılırım.
Pekala sen velet, sen güverteyi sileceksin.
Bu adam annemden de kötü.
Temizlik malzemelerinizin bitmesine üzüldüm. Bana ihtiyacınız olursa güneşleniyor olacağım.
Sen öyle san. Sen de gözcü kulesine çıkacaksın.
Ay, benim yükseklik korkum var ama. Ay.
İşte harita.
Onu geri almamız gerek.
Evet. Kızıl Sakal haritayı bulur bulmaz. Bizim de işimiz bitecek.
Ben haritayı alırım. Siz dışarıyı gözetleyin.
Kaptan, cücelere dikkat.
Hmm. Demek benim hazine haritamı çalmaya çalışıyorsunuz. Ha? Bunun için sizi köpek balıklarına atacağım.
Önce beni yakalaman gerek.
Tamam.
Haritayı aldın mı?
İşte burada.
Sen öyle san. Hiçbir cüce boyutlu toprak faresi korsan kızıl sakaldan o hazineyi çalmayı başaramaz.
Aa! Timsahlar.
Bu doğru canlarım. <laughs> Üstelik de aç timsahlar. Şimdi ya o haritayı alırsınız ya da onların akşam yemeği olursunuz.
Cici timsahlar. Biz sadece haritayı almak istiyoruz.
Acele et Deniz. Seni daha fazla tutamayacağım.
Aa, hemen bir şeyler düşünsen iyi olur Deniz. İkimiz de yorulmaya başladık.
Kan beynime doğru akarken düşünmek çok zor. Tamam durun bir dakika, bir fikrim var. Burada bir yerdeler biliyorum. İşte buldum onları. Bir avuç dolusu karamela.
Karamel mi? Şeker molası vermenin sırası değil Deniz.
Benim için değil, timsahlar için. Neler olacağına bir bakın. Bu karamelalar onların dişlerine kötü gelebilir. Ama bizim sağlığımız için çok iyi olacak.
O haritayı kancama geçirdiğim zaman tüm zamanların ve tüm denizlerin en zengin korsan kaptanı ben olacağım. <laughs> Oh.
Aa, saldırıya uğradık. Saldırıya uğradık.
Neptün adına bu da neydi böyle? Kaptan Michel.
Aa, evet kesinlikle. Ve şimdi Monsieur Kızılsakal hazine haritamı nazikçe bana vereceksiniz.
Sen öyle sanıyorsun. Saldırın korsanlar, onu Fransız pastası gibi dilimleyin. <laughs> Ne diye duruyorsunuz sizi yumuşak ciğerli deniz anaları? Doğrayın onu.
O kadar çabuk değil Kızıl Sakal. Gidelim dostlarım.
Ha, geri çekilsin ayaklı çanta, uzak dur benden. Oo.
Kaptan denize düştü. Kaptan denize düştü.
Hazine haritamı getirdiğiniz için size teşekkür ederim.
O zaten size geldi.
Ha, yüzünde bana çok tanıdık gelen bir şey var ama nedir?
Size geldi. Ama ne olduğunu çıkaramadım.
E, kestiğim için özür dilerim. Ama eve dönmenin bir yolunu bulmalıyız biz.
Sizi evinize gemimle götürmekten onur duyarım çocuklar.
Öyle mi?
Matmazel, bu benim için zevktir.
Ay, çok şirinsiniz. Ay harika.
Hoşçakalın Kaptan Michel. Bizi getirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim genç dostlarım. Ve hoşça kalın. Hoşça kalın.
Gemi yok oldu.
Gemi gökyüzünde kaybolup gitti.
Belki de hepsini sadece hayal ettik.
Pekala çocuklar, bu da sonuncusuydu. Garaj tamamen temizlendi artık.
Baba, bu fotoğrafı nereden buldun?
Aa, o senin büyük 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 baban olmalı. Korsan olduğunu iddia ediyorlar ama ben tek kelimesine bile inanmıyorum.
Acaba ismi Kaptan Michel olabilir mi?
Evet, e, bu doğru. Sen bunu nereden biliyorsun?
Aa, sadece tahmin ettim. Olduğuna inanamıyorum. Harika.
Harika, bu inanılmaz.
İnanılmaz. Ben de bakabilir miyim?
Sadece kısa bir süre için burada olmayacağız.
Merak etmeyin. Banyo küvetinin taşmasına izin vermem. Ve Wilson'ları da rahatsız etmem. Ve yabancıları da eve almam anneciğim.
Ah, hatırlattığın için teşekkür ederim. İçeri alabileceğim birkaç tane yabancı var hayatım.
Gerçekten mi? Kim?
Yardım kurumundan insanlar bugün uğrayıp artık kullanmadığımız bazı eşyaları alacaklar.
Onlara ne vereceğimi nereden bileceğim?
Şey, bir sandalye var ve bir de lamba. Ne dersin?
Lütfen Alice, geç kalacağız sevgilim.
Tamam Henry. Her neyse, ben onlara listeyi vermiştim zaten. Sana neler olduğunu onlar söylerler. Hoşça kal Dennis, biz gidiyoruz hayatım.
Merak etmeyin, eşyaları bulanlara yardım ederim.
İşte oldu Slick. Sonunda gidiyorlar. Gördün mü?
Bu evi soymak Vivi Bey'in elinden şekerini almak kadar kolay olacak.
Evet, tek yapmamız gereken Slick bu pencereyi açmak.
Aa, bunlar eski eşyaları almak için yardım kurumundan gelenler olmalı.
Hayır.
Oh.
Ee, merhaba, buraya eski eşyaları almak için mi geldiniz?
Şey, şey yani...
Siz ön kapıya gelin, ben size eşyaları almanız için yardım ederim.
Hmm.
Dediğim gibi bebekten şekerini almak kadar kolay olacak değil mi?
Evet. <laughs>
Hadi gelin.
Fena değil hadi.
Gökkuşağının altındaki altın küpü gibi.
Pekala, sandalye ve lambanın dışında başka neleri almak istersiniz?
İşe gümüş eşyalardan başlayalım.
Gümüşler mi? Tabii ki, hemen burada. Çoğu bulaşık makinesinin içinde.
Sorun değil evlat, ben buraya uzanır ve onları... Au!
Ve geriye kalanı da çekmecede. İşte, rahatınıza bakın. Olamaz, size ne oldu bayım?
Önemli değil. Sadece bana şurada ne varsa onu ver.
Ya! Ya!
Ay, yo.
Hey bayım, bu çok güzel bir numaraydı.
Ben sana numarayı gösteririm seni velet.
Sakin ol Dick. Unutma, çocuk bize bütün iyi malların nerede olduğunu gösterebilir.
Bodrum'da gerçekten değerli şeyler var. Eminim almak isteyeceksinizdir.
Şimdi anladın mı? Hadi bir bakalım.
Ama önce size söylemem gereken...
Sen aldırma evlat. Biz kendi başımızın çaresine bakarız.
Ama, ama orada...
Ya!
Size söylemeye çalıştım. Babam Bodrum'a yeni merdiven yapıyordu. Eskisi yerinde değildi.
Ya, ya.
Benim eski kızağımı gördünüz mü? Size vermek istediğim değerli şey oydu.
Kızağını unut evlat. Biz annenin mücevherlerini istiyoruz.
Mücevherlerini mi? İşte hepsi burada. Oldukça güzel ha. Hırsızlar onları bulmasın diye buraya saklıyor.
Evet, ne kadar iyi bir fikir bu.
Bir bakalım. Bunun şifresinin ne olduğunu biliyordum ama neydi acaba?
Şifreye gerek yok. Bizde bu var.
Biz burada kalsak iyi olur evlat. Birazdan dışarısı fazla gürültülü olabilir.
Hey! Şifreyi şimdi hatırladım. Ben sizin için kasayı açarken siz de bunu dışarı götürebilirsiniz. Olamaz. Babamın bunu yeni alarm sistemine bağladığını unutmuşum ben.
Teslim oluyoruz.
Peki ama alacağınız eşyalar ne olacak?
Boş ver evlat. Biz hemen buradan gidiyoruz.
Sen öyle sanıyorsun ki biz de bu ikisini arıyorduk. Şimdi gelin bakalım çocuklar. Hadi.
Memnuniyetle.
Benim için büyük zevktir.
Bir polis arabası. Bizim evden çıktılar.
Dönis'i yalnız bırakmamamız gerektiğini biliyordum. Dönis, iyi misin tatlım?
Polis arabasını giderken gördük. Neler oldu?
O iki saate yardım derneği çalışanını hapse götürdüler.
Ha.
Ama en iyi olanı artık gerçek olanları geldiği zaman verilecek bir sürü eski bozuk eşyamız olması.
<gasps>
Aa!
Oh.